Datagate bilgisayar hissesini inceleyeceğiz. Yıllıkta %91 kazanç sağlamış. Aylıkta eksi 0.28, haftalıkta eksi 0.78. Bugün ise 0.36. Bugün günlerden nedir? 15 Ekim Çarşamba, saatlerimiz 14.09'u göstermekte. Hissemizin bilançosundan bir destek var mı yok mu diye bakıyoruz. Bilançosu hissemizin yerinde saymış arkadaşlar. Satışlarda ve net kar zarar durumunda bir değişiklik olmamış. O yüzden sadece hissemizin grafiğine göre değerlendireceğiz. Grafiği açtığımız zaman ne görüyoruz? Hissemiz arkadaşlar buradaki son 4 dönemde açıklamış olduğu zarara rağmen halen yukarılardaymış. Ve son dönemde ne yapmış arkadaşlar? Hissemiz 2024 3. ayda oluşturmuş olduğu zirve noktasını tazelemiş. 2025 2. ayda, 5. ayda ve 8. ayda yeni zirveler oluşturmuş ki kendisinden beklenmedik bir durum. Neden beklenmedik? Çünkü hali hazırda hep zarar yazmış bir hisse son 4 dönemden beri. Bundan dolayı bizi birazcık şaşırttı mı? Şaşırttı ama tahtacıların istediğini yaptığı bir ortamda hani çok da fazla aslında şaşıramıyoruz. Şimdi bu hisse bu saatten sonra ne yapabilir? Bugün endeksimiz şu saatlerde yeşillendiğinden dolayı hissemiz de yeşillenmiş ama çok hacimli bir yeşil yok. Yukarıya doğru yükselir mi yükselmez mi? Yükseleceği ile alakalı ciddi bir emare yok arkadaşlar. Bu ciddi emarenin oluşabilmesi adına hissemizin en azından 73.55'i geçmesi gerekiyor. Birkaç gün içerisinde de 75.55 seviyesinin üstünde bir seans kapanışı yapması gerekiyor arkadaşlar. Bu olmadığı sürece hissemizin aşağıya düşmeye devam edebileceğini söyleyebiliriz. Hani şu anda 4 günden beri tutunduğu yer 2025 8. ayın 11'indeki dip seviyesi arkadaşlar. Buraya tutunur gibi yapıyor. Ama her an kendisini bir alt kademesi olan 65.72 seviyesinde bulabilir. Şöyle bir bakıyorum. Evet, bu seviye önemli bir seviye arkadaşlar. Biraz önce verdiğimiz 65.72 seviyesi. Neden? Daha önceki ikinci ayda oluşturmuş olduğu tepeye de tekabül ediyor. Yani buraya geldiği zaman eğer isterse yukarıya hissemiz tekrardan dönebilir. Bir alt kademesi nedir? Bir alt kademede de 58.50 seviyesi bulunmakta arkadaşlar. Ama son sinyalimiz, al sinyalimiz, sat sinyalimi onu soracak olursanız hissemiz 9. ayın 23'ünde bir sat sinyali vermiş. Daha sonra bu sinyal al sinyaline dönüşmemiş arkadaşlar.
Halen trend yönümüz aşağıya doğru gitmekte. Hissemizle alakalı söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Grafikten çıkardığımız sonuç bu arkadaşlar. Bu grafik zaten son dönemde endeksin düşmesiyle birlikte aşağıya doğru gidiyor. Endekse paralel bir grafik var karşımızda. Ama son dönemdeki bu yükselişi de biraz normal bir yükseliş değil arkadaşlar. Ne kadar yükselmiş? 155 gün içerisinde %113 oranında yükselmiş bir hisse. İşte bundan dolayı nedir? Biraz üstünde rahatlık olabilir. Bu rahatlıkla yani çok da aşağılara düşmese bile yatayda yatırımcısını bekletebilir arkadaşlar. Datagate bilgisayar hissemiz. Zaten yıllıkta da %92 kar görünüyor burada. Ama hissemiz 8.99 yani 9 oranında PD bölü DD'ye sahip. Bu da hissemizi pahalı kılıyor arkadaşlar. Böyle de bir sıkıntımız var. Hani çok bir beklentimiz olmamalı hissemizde. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.